Herkese merhaba. Bugün Mia ile birlikteyiz. Nezih Devrim'le tanışma videosu yaptığınızda benimle niye yapmadınız diyerekten e, böyle mırıl da mırıl mırıl da mırıl başımızın etini yedi dersem <laughs> inanmayın. Ama biz yine de onunla da sizi tanıştırma gereği duyduk. Diğer videolardan da zaten aşinasınız. E, Mia bizim hayatımızda üç yıldır var. Biz onu sahiplendik e, ve iyi ki sahiplenmişiz. Gerçi bunu sahiplenmek de diyemeyiz aslında. Biz onu evlat edindik diyoruz. E, çünkü o gerçekten bizim hayatımızın ilk çocuğu. E, şimdi onu alırken ne tür masraflar yaptık? Ona nasıl bakım yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bir de bebeğimiz var. Hani e, kıl tüy problemi, hani herkesin gözünü korkutan. Bunlarla nasıl başa çıkıyoruz? Birazcık bunlardan bahsetmek istiyoruz bugün. E, ilk Mia'yı alırken ne tür masraflar yaptık? Başlangıçta e, aslında Mia bizim ilk kedimiz değildi. Bazı eşyalarımıza daha önceden sahiptik. E, ama kedi alacak olanlar da bunları almaları gerekiyor. Öncelikle birinci maddeye kedi box'ını koyabilirim. E, çünkü onu taşımak e, için koymanız gerekiyor. Aynı zamanda veteriner ziyaretleri için de lazım olacaktır. E, onun dışında Mia'yı ilk aldığımızda biz çok böyle kucağa alışık bir kedi değildi. O yüzden kesin box gerekliydi. Box'ların fiyatları da bu plastik olanlar en çok bilinenler ve en çok kullanılanlar. Tabii e, bütçeye göre e, fiyatlar artabiliyor. O plastik olan box'ların fiyatı e, kırk lira ortalama olarak. Tabii bunun dediğim gibi işte daha fonksiyonel, daha estetik görünenleri de var. E, onları da değerlendirilebilir. İkincisi olarak bu arkadaşın bir tuvalet ihtiyacı var. Ee, onun için de kedi kumu kabı almanız gerekiyor. Zaten yanında bir de e, bunun böyle küreği oluyor. Elemeli bir küreği. Onu da zaten yanında veriyorlar. Bunun da fiyatı ortalama olarak bir altmış lira falan. Bir diğeri e, bunun yeme ihtiyaçları olacaktır. Haliyle fizyolojik ihtiyaçları tuvalet ve yemek. Mama kapları, mama ve su kabı. Bunların plastik olanları da var. Daha ucuz. Fakat bunların e, daha fazla bakteri ürettikleri için ağızlarında yaralanmalara sebep oluyorlarmış. Bu yüzden daha sağlıklı olanı porselen ya da demir kaplar. Biz bunun için çorba kasesine benzeyen böyle e, porselen kaplar aldık.
E, bunların da fiyatı yaklaşık yirmi otuz lira gibi bir şey. Fakat, e, Mia tabii kendine özgü karakteriyle birlikte bir de bizim <laughs> aldığımız, e, bir bardağımız vardı. Böyle geniş ağızlı çorba bardağına benzeyen bir bardak. Bunu kendine su kabı olarak seçti. Onu da ona tahsis ettik. E, aynı zamanda ondan da su içiyor. Mia bardaktan su içmeyi çok seviyor çünkü. Sonrasında kedi, e, tırmalama tahtası. E, eğer ki kediniz eşyalarınızı tırmalamasını istemiyorsanız daha bebeklikten bunu tırmalama tahtasına alıştırmanız faydalı olacaktır. Mia Allah'tan, e, öyle bizim eşyalarımıza zarar vermedi. Perdelerimize, mobilyalarımıza. Tırmalama tahtasına çok iyi adapte oldu. Hatta sabah kalkıyor, e, ilk önce gidiyor, tırnaklarını tırmalama tahtasında törpülüyor, ondan sonra yanımıza geliyor. E, o yüzden bu önemli. Onu da biz nasıl alıştırdık? E, eve ilk aldık, geliyor tabii her şeyi kokluyor. Ondan sonra patilerini tırmalama tahtasına sürttük birkaç sefer. E, bu şekilde onu tırmalama tahtasına alıştırdık. Böylece bizim eşyalarımızdan uzak durdu. Ee, bazen böyle yeltendiği oldu. O zaman da parfüm gibi, kolonya gibi şeyler sürdük. Ee, işte koltuklarımıza, perdelerimize. O zaman yaklaşmıyor hiçbir şekilde. Sonra bir de kedimizin tırnaklarını kesmemiz gerekiyor. Bizim evimizde yine, e, bebek olduğu için buna ekstra dikkat ediyoruz. Daha öncesinde bu kadar fazla sık tırnaklarını kesmiyorduk. Çünkü mobilyalarımıza dediğim gibi çok fazla zarar vermediği için hani çok kesme gereği duymamıştık. Ne yapıyorduk? İşte ayda bir falan kesiyorduk. Fakat şimdi on beş günde bir kesiyoruz. Ee, bunun için de bir kedi tırnak makasımıza ihtiyacımız var. Bizim tırnak makasımızın fiyatı yirmi lira. Ortalamada bu civarlarda bir şey. Bizim kullandığımız tırnak makası şöyle aynı makasa benzeyen bir şey. Ee, şu uç kısmı böyle. Ee, bazıları da böyle kerpedene benzeyen şekilde. Bilmiyorum, bana birazcık korkutucu geliyor. Bir de bu kesmesi de çok rahat oluyor. Böyle parmaklarınızı buraya geçirirken. Ee, onda da şöyle bizim Mia kızımız. Fakat çok pasaklı bir kız. Ne taranmayı seviyor ne de böyle tırnak bakımını seviyor. O yüzden tek başına yapmak bunu çok zor. Ee, Mia'yı İsmail tutuyor, patilerini bana veriyor. Ben kesiyorum daha çok. Bir yandan da sürekli sevilmek ve öpülmek istiyor. Ancak bu şekilde kandırabiliyoruz. Sonrasında da malt veriyoruz ödül olarak. Ee, yoksa başka türlü Mia'yı bakım konusunda zapt etmek çok zor. Normalde sakin bir kedi olmasına rağmen iş e, bakıma gelince pasaklı kızımız bundan hiç hoşlanmıyor. Kedi alacakların en çok gözünü korkutan konuya geleyim. Tüyler. Tüyler, tüyler her yerde. Bununla baş etmenin e, bir takım yolları var tabii. E, her gün evi süpürmek gibi. E, ondan sonra ım, kıyafetlerinize e, bulaşan şeyler, tüyler için genelde biz şunu çok kullanıyoruz. E, bir de yine şunları aldık. Bunlar da Fur Wizard Ee, yine tüy toplayıcıları iki tane. Bunu kıyafetleriniz için kullanıyorsunuz. Ee, işte temizliyorsunuz. Ondan sonra şurada tüyler birikiyor. İçine soktuğunuzda da e, şunun içerisinde e, birikiyorlar. Sonra onu temizliyorsunuz. Bu da daha büyüğü. Bunu da genelde işte koltuklarda, Mia'nın minderinde, e, onu da kullanıyoruz. Yine o da aynı şekilde İçine sokuyoruz ve e, tüyler bunun içerisinde birikiyorlar. E, bunları çok fazla kullanıyoruz. Yani e, tüylerde baş etmenin en önemli yollarından bir tanesi süpürmek, bu rulolar ve şu temizlik şeyleri. Yatağımızdan kalktıktan sonra bile bu ruloyla bir kere alma gereği duyuyoruz. Havada uçuşan tüyler ne kadar olmasa e, yataklarımıza, kıyafetlerimize bulaşıyor. Biz bu şekilde bir yöntem, bir yol izliyoruz. E, eğer kedinizi bebek olarak sahiplendiyseniz e, çok fazla taramaya gerek duymuyor. Fakat büyüdükçe e, tüy değişimleri fazla olduğu için evde tüy miktarı da artıyor. O yüzden tarama gereği duyuyorsunuz. E, bununla ilgili iki çeşit tarak var. Bir fumülatör denilen bir tarak çeşidi var. E, bir de normal böyle bizim saç fırçamıza benzeyen taraklardan var. E, onlar şöyle, e, fumülatör olan dipte zayıflamış olan kılları da temizliyor. Diğer ise daha yüzeysel temizlemeler yapıyor. E, Mia çok fazla taranmayı sevmiyor. E, özellikle o diğer hani fumülatör değil diğer tarakla taranmaktan hiç hoşlanmıyor. Ee, biz onun tüy temizliğini şöyle yapıyoruz. İlk önce e, birimiz tutuyoruz, seviyoruz, e, fumülatörle tarıyoruz. Ama üstünde tüyler kalıyor. Onun için de şöyle bir çözüm bulduk. Bildiğin bizim fön taraklarımız. Onlarla taranmaya bayılıyor. Yuvarlak olduğu için tüyleri de içine topluyor. Ee, biz onu kullanıyoruz. Sonra da üstünden şu ruloyla geçiyoruz ki hiç böyle yerlere dökülmesin tüyler diye. Yani bu tarakların, fumülatör tarağın fiyatı yaklaşık seksen lira falan. Tabii bunlar üstleri de çıkıyor, altları da inebiliyor. Kendi bütçenize uygun olarak bunu ayarlayabilirsiniz. Ee, fön tarakları da on lira yirmi lira bir şey. <laughs> Biz onu kullandığımız için bunu söylüyorum. Ee, şu arkadaş her seferde hayatımızı kurtaran bir şey. Ee, yani elimizden eksik olmuyor. Üçüncü kolumuz diyebiliriz bunun için. Ee, hem Mia'nın tüylerini temizlerken hem de böyle yüzeylere yayılan, kıyafetlerimize yayılan, e, bulaşan tüyleri temizlemek için biz bunu kullanıyoruz. Bunun da fiyatı dörtlü olarak kırk lira falan. Ikea'dan sipariş veriyoruz onu da. Bir diğeri malt, kedi maltları. Ee, bunların faydası şöyle.
Kediniz sürekli temizlemek için kendini yalanıyor ve bu içinde tüylerin birikmesine sebep oluyor. E, bu biriken tüyleri dışkıyla birlikte atıyor. E, normalde kediler, işte doğadaki kediler yalanıyorlar. Bu tüy toplar içinde birikiyor. Sonra çim yiyorlar ve bir şekilde kusarak bunu atıyorlar. Eğer kedinizin kusmasını değil de dışkıyla atması için e, malt daha faydalı oluyor. E, bunun yanı sıra e, bir de kedi çimi, kedi otu kullanabilirsiniz. Kedi otu e, da sindirim sistemi için faydalı. Mia bir ara sürekli yediğini kusmaya başlamıştı. E, mide hassasiyeti oluşmuş. Arada bir çim de veriyorduk biz buna. Ama e, malt kadar yoğun değil. E, peki kedi maltını nasıl veriyoruz? E, biz Mia'ya günde böyle bir bezelye tanesi kadar veriyoruz. Zaten bayıla bayıla yiyor. E, biz şey diyoruz ona, e, kedilerin çikolatası gibi bir şey herhalde. E, bunun fiyatında biz yüz gramına yüz lira ödüyoruz. Küçükleri de var. Yani ister küçük tercih edersiniz, isterseniz büyük. Ama çok çabuk bitirdikleri için biz büyük aldık. Böylesi daha karlı e, ve çok daha uzun süre gidiyor. Bir diğer almanız gereken şey kedi minderi ya da ım, kedinin uyuması için e, bir kutu, bir şey diyebilirdim. E, bunu birçok kişi tercih ediyor fakat kedileriniz bunları asla tercih etmiyor. Kamp sandalyemiz var. Kamp sandalyemizin üzerinde bir tane minder var ve orada uyumayı tercih ediyor. Ee, yoksa hiçbir şekilde kedi minderini tercih etmedi. Ee, orada uyumayı tercih ettiği için biz de ona o şekilde e, bir imkan sunduk. Bizim evimizde zaten boş bir oda vardı. E, o odayı direkt Mia'ya tahsis ettik. E, işte kum kabı odanın bir köşesinde duruyor. Mama kapları ayrı bir köşesinde. Çünkü bunların yan yana olmaması çok önemli. E, nasıl ki siz tuvalette yemek yemek istemeyeceğiniz gibi haliyle temizliğine bu kadar düşkün olan bir hayvan da bunu istemeyecektir. O yüzden e, o odasında bu şekilde takılıyor. Yine yatağı da orada. E, yani kendine has bir yeri var ve orayı acayip benimsemiş durumda. E, biz odaya girdiğimizde eğer o başka bir yerdeyse hemen odasına gelip hesap sorar gibi ne işiniz var burada? E, hemen odasına gelip e, ne yaptığımızı izliyor. Kedi minderiyle ilgili fiyat verecek olursak bunun fiyatları altmış yetmiş lira gibi değişiyor. Gerek var mıdır? Bence yok. <laughs> Yine kedinizin karakterine göre hani bunu anlayabilirsiniz. Ee, Mia çok özgün yerlerde yatmayı seviyor. Daha çok şu aralar e, favorisi Nezih Devrim'in puseti. Diğer konu. Ee, kedi oyuncakları. O kadar güzel oyuncaklar var ki. Ee, işte böyle çeşit çeşit, envai çeşit kedi oyuncakları var. Ee, biz bunlardan Bir tane aldık. Yani şu fareyi o kadar çok beğenerek aldık ki. İşte kuruyorsun böyle fıtı fıtı evde geziyor falan. Ee, Mia şu farenin bir kere yüzüne bakmadı. Üstelik bir de ondan korktu. Mia böyle bazı e, ani hareket eden şeylerden korkuyor. Ee, hani bu faredir belki korkmaz dedik ama bundan da korktu ve yüzüne bakmadı. Ee, bir kere şöyle patisini sürmüşlüğü yoktur o fareye. Ee, onun yerine işte kapaktır, şudur budur onlarla oynamayı tercih ediyor. Sonra ben de onlara böyle fareler yaptım. Ee, şu zilli, içinde zil var fakat Mia zilli olanı çok sevmedi. Ee, yine bu ses çıkarttığı için e, buna çok e, az tepki gösteriyor. Fakat buna daha fazla tepki gösteriyor. Böyle yumuşak bir şey olduğu için çok kolay tırnaklarını geçirebiliyor. Ve küçük olmasından da, küçük olması sebebiyle de bunu ağzına alıp taşıyor. Ee, bir de şöyle bir balık yaptım. Bu balık biraz daha büyük. Ee, ama e, bu balıkla ağzına taşıyamıyor. Ağır geliyor fakat e, bununla da oradan oraya patileye patileye döve döve e, perişan etmişliği var zaten. Şöyle tüylermiş artık. E, bunlarla bu şekilde oynuyor. Oyuncak sorununu böyle çözdük. E, hatta bunların da satışına başladım. E, örüp satıyorum. E, almak isteyenler için aşağı Instagram'ı bırakıyorum. E, bana oradan ulaşabilirsiniz. E, yani kedilerin bunlara bayıldığını <laughs> test ettim. <laughs> Oynama garantili oyuncak. Ee, bir diğer temel ihtiyacımız, neredeyse her ay e, buna e, para ödemeniz gerekecektir. E, yemek, e, kum ve veteriner masrafları. Bir sürü çeşit mama var. Yani ucuzundan pahalısına e, birçok mama var. E, biz temiz mamanın Bonachibo markalı kısırlaştırılmış kedi mamasını kullanıyoruz. Çünkü Mia'yı biz kısırlaştırdık. E, o yüzden de kontrollü kilo alması adına kısırlaştırılmış mama kullanıyoruz. E, bunu tercih etmemizin sebebi birincisi yerli üretim olması, ikincisi taze üretiliyor ve e, size mamanın üretildiği tarihi bildiriyorlar. Hani e, ne zaman üretildiğini biliyorsunuz. E, biz bunu ilk keşfettiğimizde e, numune mama gönderiyorlar. Bu çok önemli. Yani küçük paketlerde numune mama gönderiyorlar. Bunu kedinize veriyorsunuz. Eğer yerse büyük boyunu sipariş verebiliyorsunuz. Hani e, bu bize çok avantajlı geldi. Çünkü daha önceden aldığımız kocaman bir mamayı Mia beğenmediği için yemedi. E, o yüzden bu büyük avantaj numune mama olayı. E, mamanın fiyatı şöyle, e, dört kilosuna altmış lira ödüyoruz. E, dört kiloda üç aya yakın olarak gidiyor. Ee, bir diğer şey kedi kumu. Biz kedi kumunu da yine temiz mamadan sipariş veriyoruz. Miço markalı, e, işte kokulu bir kum. E, biz onun da kırk litresine elli lira ödüyoruz. O da yaklaşık olarak yine, em, bir iki ay kadar gidiyor. E, bir diğer konu veteriner masrafları. Şöyle ki, e, kedinizi sahiplendiniz. E, bir veterinere götürüyorsunuz sağlık kontrolleri için. E, orada size ilk önce bir karne oluşturuyorlar. E, bu karnede, e, kedinizin, e, olacağı düzenli aşıların, e, etiketleri yapıştırılıyor. İşte isimleri yazılıyor, tarihleri yazılıyor falan. E, bir nevi sağlık karnesi. E, ondan sonra ilk yapılan aşı iç ve dış parazit aşısı. E, bunun da şöyle damla ya da iğne olarak yapıyorlar. Bunun yapılmasının sebebi de işte kedinizin üzerinde pire varsa, işte tüylerindeki parazitler ya da içindeki parazitlerden arınması, bunları dışarıya atması için bu, e, önemli. İlk önce bunu yapıyorlar. Arkasından, e, senede, senelik yapılan aşıları var. Bunlar neler? İşte, e, kuduz aşısı, karma aşısı, e, ve lösemi aşısı. Zaten kuduz aşısı çok önemli. Evde bir kedi bakıyorsanız ve kuduz aşısı olmadıysa, eğer ki kediniz birisine saldırdıysa ve sizi şikayet ettiyse kedinizi elinden al-, elinizden alabiliyorlar. E, o yüzden kuduz aşısını kesinlikle, e, çok önemli bir aşı. Hani kedim kuduz olmaz gibisinden düşünmemek gerekiyor. Evde kedi bakmak için de, e, bu aşı oldukça önemli. Bunlardan en fazla, e, iç dış parazit yaptırıyoruz. Bu üç ayda bir yapılan bir aşı. E, fakat işte hamilelik dönemimdeyken ben bunu, a, ayda bire indirmiştik. E, her ay yapılıyordu. E, onun dışında normal koşullarda bu aşı üç ayda bir yapılıyor. Ha, şunu da düşünebilirsiniz. Ben kedimi evde bakıyorum. E, işte benim kedim pireyi, paraziti nereden bulacak gibi de düşünebilirsiniz. E, fakat şöyle, siz dışarıya çıkıyorsunuz ki biz çok doğa, doğada fazla vakit geçiren insanlarız. Biz eve taşıyabiliriz. Ya da, e, bu kedi kaka yapıyor ve kendisini yalanarak temizliyor. Bu dışkısından olan mikroplar haliyle bir süre sonra tüylerine bulaşmaya başlıyor. Bu da dış parazit oluşturuyor ya da yediklerinden dolayı içinde parazitler oluşabiliyor. O yüzden üç ayda bir iç dış parazitini yaptırmak gerekiyor. Veteriner seçimi bu ayrı bir konu. Yani gerçekten hani çocuk doktoru gibi, işte kendi doktorunuz gibi veteriner seçimi de bence, e, bu konunun en önemli noktalarından bir tanesi. Hani Böyle işi ticarete döken veterinerlerden ziyade işini severek yapan veterinerleri tercih etmeniz çok daha iyi. Ee, biz evimizde Mia'ya çocuğumuz gibi davranıyorken orada hırpalanması, e, bizim hiç hoşumuza gitmemişti. Sonra veterinerimizi değiştirdik. Çok memnunuz. Ee, gerçekten hani, e, biz nasıl davranıyorsak o da aynı şekilde davranıyor. E, bu yüzden içimiz çok rahat ediyor. E, veteriner çok önemli bir <laughs> konu. Ee, bir diğer söylemem gereken önemli konu da şu. Biz Mia'yı sahiplendik. Her ne kadar yasalar önünde, e, evcil hayvanlarımız mal gibi görünse de, e, onlara para vererek yani bunu bir ticari mal gibi olmasını sağlamamak adına bence, e, satın almamak ve sahiplenmek en doğrusu. Hatta sahiplenmek de demiyoruz, biz evlat edinmek diyoruz. Yavruyken alıyorlar, büyüdüğünde sokağa atıyorlar. Ya da, e, bakıyorlar işte gözleri çok büyük, çok güzel, işte, e, tüyüsünün rengi şu renk çok güzel, işte kulakları böyle çok güzel diyerek tipine aldanıyorlar. E, ondan sonra bunlara bir sürü paralar ödüyorlar, sokağa atıyorlar. E, gerçekten bakabileceksiniz. Yani, e, bir kedi ömrü ortalama on üç yılken, e, siz on üç yıl gerçekten, e, ona arkadaş olabilecek misiniz? E, ilk önce kafanızda bunu oturtun. Hani kedi sahiplenmeden önce. Yoksa eğer ki dışarıya atacaksanız hiç sahiplenmeyin. E, bence en önemli konu, e, bu. Yani işte tipine, cinsine, şuyuna buyuna bakaraktan, e, bir kedi sahiplenmeyin. Hani, e, yani hepsi can. <laughs> Sokakta zor durumda bulduğunuz bir kediyi de sahiplenebilirsiniz. Yani rengine, cinsine, ırkına bakmadan, ayrımcılık yapmadan <laughs> bu şekilde ben sahiplenmenizi, evlat edinmenizi öneririm. Videomuzun daha sonuna geldik. Ee, burada da sizi Mia ile tanıştırmak istedik. Her ne kadar kamera karşısında, e, çok fazla durmak istemese de. E, bu şekilde, e, bizim yaptığımız, edindiğimiz tecrübeleri sizinle paylaşmak istedik. Ayrıca bebekli ve kedili evler olabilirler. Bu gözünüzü korkutmasın. E, ve gerçekten çok güzel anlar yaşıyorsunuz. E, hiç çekinmeyin. E, bununla ilgili de yine yeri geldikçe, daha fazla tecrübe edindikçe paylaşımlar yapmaya devam edeceğiz. E, tüy sorunsalı gözünüzü asla korkutmasın. Ee, bu şekilde bu videoda da bize eşlik ettiğiniz için, bizimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ederiz. O zamansa bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.